Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir aynada on altı Şubat Pazartesi bülteni ile karşınızdayım. Öncelikle iddialıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka gelin. Günün kornel tercihleri. Bugün tam yedi tane kornel tercihi paylaştım. Dün iki tane miydi? üç taneydi doğru hatırlıyorsam kornel tercihi paylaştım. Tamamı geldi. dört taneydi, özür dilerim. Dün dört taneydi. Tamamı geldi. Bugün yedi tane paylaştım. Bakalım işlerinden kaç tanesi gelecek. Ee, mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Zaten dün mesela Fenerbahçe teklisini de önermiştim. bir seksen sekiz orandan. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst. Fenerbahçe maçının ilk yarı iki buçuk üst canlıdan önerdim. Bugün de Beşiktaş'ımız var. Beşiktaş için de bir tane Beşiktaş teklisi olarak önereceğim. Mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ah, bu arada geçen videoda söylemiştim, rahatsızım arkadaşlar. Bel fıtığından kaynaklı sorunlar yaşıyorum. Ee, çok iyi, iyi niyetleriniz var, dilekleriniz var, geçmiş olsun talepleriniz var. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Sağ olun arkadaşlar. Hazır gruplardan da bahsetmişken de yani gruplarımız artık tamamıyla ücretsiz. Her gün günün kasa katlama teklisi yani kale maçımı artık Instagram'dan yayınlıyorum. Onu da gene linkini yorumların altına bırakacağım. O ilk baştaki yorum var ya, o benim yorumum. Sabitleyeceğim arkadaşlar. Orada hem Telegram linkimiz var hem Instagram linkimiz var. Instagram'ıma da abone olmanızı rica ediyorum. Bir diğer grubumuz ise WhatsApp grubu. Burası da tamamıyla ücretsiz. <coughs> Ama nasıl ve kimler için? Tabii Türkiye'deki yasal siteden oynayan arkadaşlar için ücretsiz. Dolayısıyla gelmenizi tavsiye ediyorum. Yok derseniz ki ben oynadığım siteden memnunum ya da sizi yurt dışından takip ediyorum. Dolayısıyla Türkiye'deki sitelerden oynama gibi bir şansım yok. Ücreti mukabilinde gelebilirsiniz. Bekleriz arkadaşlar. Bu arada dün Anna'nın maçı vardı. O Anna için laf edenler vardı ya. İlk yarıdan maç iki buçuk üst karşılıklı gollarla iki buçuk üst, hatta üç buçuk üste bile taşındı.
Her zaman aynı takımdan aynı performansı beklememiz biraz zor tabii ki arkadaşlar. İlla ki olacak. Her hafta her hafta kazandıracak diye bir kural kaide yok. Neyse arkadaşlar, geçiyoruz hemen. Cumartesi neler yaptık? Cumartesi günü oldukça güzel bir gün geçirdik. WhatsApp grubumuzda da, e, ücretsiz Telegram grubumuzda da hemen kısa kısa geçiyorum. Verl Hoffenheim. Hatta bir tane takipçimiz yazmış. Abi Verl'i o kadar övdün, o kadar anlattı ki yani içimden stada gidip maçı <laughs> izlemek geldi diye. Arkadaşlar Verl maçı üç bir kazandı. Gene yüzümüzü güldürdü. Günün hüsran maçı S T Gallen sıfır sıfır bitti maalesef. Trabzon Fenerbahçe maçı ne aldıysak ne dediysek korneli, kartı, karşılıklı gol var iki buçuk hatta üç buçuk üzerinde Fener galibiyeti önermiştim beş on orandan. Ee, Büyük abi karşılıklı gol var ve Fenerbahçe galibiyeti önermişti. Ee, o ben Fenerbahçe geriden gelip kazanır önermişti. <laughs> sekiz orandan. Dün Fenerbahçe resmen para dağıttı. Bizler de paramızı bastık tabii ki. Excelsior A Z Alkmaar maçı son dakikaya kadar bir sıfır bir sıfır A Z Alkmaar öndeydi. Son dakikalarda Alkmaar bir bir ve iki bir maçı kazanmayı başardı. Burada da tüm tercihler başarılı oldu. Paksi Diors Gri maçı. Arkadaşlar bir tane takipçimiz yazmış. Evin iki tane golü banko demişti. Arkadaşım evin iki tane golü kapalıydı zaten. Nasıl banko demiş olabilirim? Ne dedim ben size? Evin ilk yarı golü ve iki buçuk üst. Başka da alınacak oran yok zaten. Yani evin ilk yer, evin iki tane golü kapalıydı zaten. Neyse velhasıl iki bir kaybetti. iki buçuk üstümüz geldi. Biz zaten kuponlarda iki buçuk üstü olarak değerlendirmiştik arkadaşlar. Yani ben anlayamıyorum. Neyse arkadaşlar. Ajax Fortuna Sittard maçı e, en son dört birdi. Buradaki de tüm tercihler başarılı oldu. Young Boys Winterthur maçı da altı birdi en son. Buradaki de tüm tercihlerimiz başarılı oldu arkadaşlar. Pazar videosu da yayında, izlemeyen arkadaşlar izlemelerini tavsiye ediyorum. Güzel bir bülten var. Daha maçlarımız başlamadı. Ee, iyi gidiyoruz. Hele hele Beşiktaş maçı için çok güzel yorumlarım oldu. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Evet. Serzenişim devam ediyor. Hala videolarım bin bandında izleniyor. Ve maalesef abone olmadan izleyenler hala yüzde kırk dokuz, yüzde elli bandında arkadaşlar. Yarısı abone olmadan izliyor. Ben söylemekten bıktım usandım. Rica ediyoruz. İnsan gibi söylüyoruz. Lütfen diyoruz ama hala ısrarla abone olmuyorlar. Ya insanız ya. Bakın lütfen diyorum. Abone olalım arkadaşlar. Lütfen. Daha ne diyeyim?
Neyse arkadaşlar, tamam devam edelim. Olan olsun olmayan kendi bilir. Beğenilerle başlıyoruz. Bir like, bir hype, bir yorum. Bu üçünü bekliyorum arkadaşlar. Ee, skor sorumuzla başlayacağım ve bu maçtan da devam edeceğim. Yalnız pazartesi günleri benim en sevdiğim günlerdir. Neden? Çünkü pazartesileri genelde karşılıklı gol var günü arkadaşlar. Ha bu bir istatistik tabii ki. Böyle bir şey kural kaidesi yok. İstatistiksel olarak karşılıklı gol var geçiyor maçların. Önceliğiniz karşılıklı gol var alsın. Bakın, inceleyin. Aklınıza yatıyorsa karşılıklı gol varı değerlendirin. Söyleyeceğim zaten şimdi. Skor sorumuzla başlayacağım. Çok da detaya girmeden hemen söylüyorum. Saat yirmide Kasımpaşa Fatih Karagümrük'ü ağırlıyor. Bu maçın skorunu bilenler arasında yapacağımız kurayla arasında değil demeyeyim arkadaşlar, herkesi bilen herkesi WhatsApp grubuna dahil edeceğiz ama bir ay. Bakın skor, skor bilirseniz bir ay, e, Türkiye'deki yasal siteden oynarsanız ücretsiz ve süresiz. Tek şartımız tabii ki aktif oynamak arkadaşlar. Öyle oynuyormuş gibi yapmak, hani anladınız sizin demek istediğimi, olmaz. Evet, bu maçtan da devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ee, çok böyle aman aman bol gollü mücadele beklemiyorum. Ben bugün Kasımpaşa tarafındayım ama bir buçuk üst ortaya bile bir yirmi bir gibi de bir oranı var. Ben ee, zor maç diyorum arkadaşlar. O kadar böyle kolay değil. Çok böyle bol gollü beklemiyorum. Tam böyle tipik iki üç golde kalabilecek bir maç ama ben kornerden yana şansımı kullanacağım. Benim buradaki öne çıkarttığım bahis korner olacaktır arkadaşlar. Ben çalıştığım zaman açık değildi. Büyük bir olasılıkla yarın açarlar diye düşünüyorum. Kaç tane açarsa açsınlar en alt baremden mutlaka kornerini değerlendirelim. Bir yandan da gözüm Ahmet maçında. Bakalım neler olacak. Dakika altmış beş oldu, bir sıfır. Evet. Yani bir buçuk üstte bile oran var. Kupon tamamlama adına bir buçuk üst değerlendirilebilir. Tipik bir iki üç golde kalabilecek bir maç gibi duruyor. Ve korneri de mutlaka çıkar diye, yanıltmaz diye düşünüyorum. Ama zor maç tabii ki. Dediğim gibi zaten düşük misli oynayacağız. Pazartesi günleri biraz zor. Onun için düşük misli oynayalım. Devam ediyorum. Saat yirmi birde Danimarka'ya gidiyoruz. Bir de arkadaşlar bir tane takipçimiz gene yorum yapmış. Abi ligleri de söyler misin? Hangi ülke olduğunu. Arkadaşlar yani ne diyeyim size şimdi? Zaten takımların isimleri altta yazıyor. Bir de liglerini mi söyleyeyim? Neyse, Danimarka Ligi arkadaşlar. Sonderski Silkeborg'u ağırlıyor. Burada da ben ev sahibi tarafındanım. Ev sahibinin iki tane golünü kuponlarımın birinde değerlendireceğim. Ve maçın aynı zamanda karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Bir şey oldu ama bakalım. Penaltı olabilir mi?
Yok demiş dışarıda. Evet, karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Burada da gene böyle çok böyle aman aman bol gollü mücadele beklemiyorum arkadaşlar. Yani böyle bir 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 var. Dönse bile bir iki, iki bir gibi döner ve öyle de biter diye düşünüyorum. Aklımdan iki birlik bir ev sahibi galibiyeti geçiyor. Tabii skor söylemiyorum. Skor oynamanızı <laughs> tavsiye etmiyorum zaten. Bu iki birlik skora göre yorum yapıyorum. Ev sahibinin iki tane golü, işte karşılıklı gollar ve iki buçuk üst olarak mutlaka deneyelim. Bu maçın da gene korneri var. Ben çalıştığım zaman açık değildi. Yarın açacaklardır büyük bir olasılıkla. Kaçtan açarsa açsınlar en alt baremden ya da oran ihtiyacınıza göre siz kendiniz belirlersiniz. O ciddi bir sakatlık olmuş ya. Evet, neyse arkadaşlar, gözüm maça dalıyor. Devam ediyoruz. Saat yirmi ikide Hollanda'ya gidiyoruz ama bir beğenileri hatırlatalım. Bayağıdır beğenini söylemiyoruz. Jong Ajax Cambuur'u ağırlıyor. Burada Cambuur'un iki tane golü buradaki benim öne çıkarttığım bahis olacaktır ve aynı zamanda maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Hatta üç buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Böyle sanki bir üç, bir dört ayarında bir skor bekliyorum. Dolayısıyla e, maçın karşılıklı gollarla, düşük riskli oynayan arkadaşlar karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını beklediğim mücadele bu şekilde değerlendirebilirler. Taraf oynayanlara tabii ki Cambuur tarafındayım. Cambuur'un bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Ben taraf oynamıyorum tabii ki. Taraf oynayanlara da bol şans diliyorum arkadaşlar. Ben bu maçın gollerini alıp çıkacağım. Devam ediyoruz gene saat yirmi ikide Hollanda'dan Jong Utrecht Willem'i ağırlıyor. Burada da gene karşılıklı gol diyorum. Ve ben direkt arkadaşlar hiç şanmazlık yok. Karşılıklı gollar ve iki buçuk üst olarak değerlendireceğim. Benim kuponum da bu olacak. Hiç karşılıklı gollar iki buçuk üst demiyorum. Direkt karşılıklı gollar ve iki buçuk üst. Başka da tercihim yok. Tarafına zaten bulaşabilecek bir maç değil. Bakalım yarın izleyip göreceğiz. Son maçım ve son kez de beğenileri hatırlatalım. Saat yirmi üçte İspanya'ya gidiyoruz. Girona Barcelona'yı ağırlıyor. Tabii ki Barcelona'yı gördük mü? iki buçuk üst iki atar. İlk yarı golü tamamını değer, korneli tamamını değerlendireceğiz. Burada da ilk yarı golü açık değil. E, deplasman her iki yarı gol atar seçeneği var. Bunu değerlendirebiliriz. bir altmış dört gibi de bir oranı var. Neden olmasın? Ana bahsim iki buçuk üst olacaktır. Dediğim gibi Barcelona'nın iki tane golü değerlendirilebilir. E, korneli değerlendirilebilir. Bu maçta da gene kornel çıkar arkadaşlar ama maalesef açık değil. Deneyeceğiz. Korneli yarın açarlarsa en alt baremden ya da oran ihtiyacınıza göre kendiniz belirlersiniz. Taraf oynayanlara tabii ki Barcelona tarafındayım. Bakmayın Girona bayağı bir kan kaybetti. Çok da iyi gitmiyor. Ha deplasmanda olduğu için bir tık böyle riskli midir?
Bence çok riskli değildir ama e, taraf oynayanları tabii ki Barcelona'nın kazanmasını bekliyorum. Oran çok düşük, bir yirmi iki gibi oran verilmiş. İşte bunu bir buçuk üzerinde ya da iki buçuk üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Her zaman söylüyorum tabii ki kuponunuza eklediğiniz her seçenek riskinizi arttırır. Taraf oynayanlar bana sorarsanız düz kazanır olarak almaları çok daha mantıklı. Tabii gene son karar sizlerin. Evet. Maçlarım bu kadar. Hemen bir tane de kupon yapalım arkadaşlar. Hollanda kuponu olsun. Kafamda böyle bir şey oluştu. Ee, Jong Utrecht, William karşılıklı gol var ve iki buçuk üst olarak değerlendirelim. Ve Jong Ajax, Cambuur, Cambuur'un ilk yarı golü arkadaşlar. bir otuz bir, bir elli. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Tabi riskleri de var. Yani Kasımpaşa iki üç gol zaten tekli değerlendirilebilir. iki üç gol her zaman için risklidir. Tekli değerlendirilebilir. İşte Barcelona iki buçuk üzerinde kazanır değerlendirilebilir. Ee, Danimarka Sondershop maçı, e, Silkeborg maçı karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü olarak değerlendirilebilir. Son karar sizlerin arkadaşlar. Ee, kuponumuzu da verdik. Uyarılarımızı da yaptık. Evet, Instagram kanalıma mutlaka mutlaka abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, WhatsApp'a gelmek isteyenlerse bir mesaj atsınlar. İlk müsaitliğimizde hemen geri dönüş yapacağız. E, detayları konuşuruz. Ee, abone olmayanlar abone olurlarsa, beğeni yapmayanlar bir beğeni yaparsa, bir de yorum yaparlarsa harika olacak. Elinize emeğinize sağlık şimdiden. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans diliyorum.